Yine buyuruyor ayet-i kerimede, İnsanlardan öylesi var ki Allah'ı sever gibi başkalarını severler. Oysa ki müminlerin Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetlidir. Demek müminlerin hali neymiş? İman edenlerin hali, Allah'a olan muhabbetleri çok şiddetli. Herhangi bir şeyi, herhangi birini Allah'ı sever gibi sevmiyor o. Onun muhabbeti Allah'a karşı çok şiddetlidir. Mümin. Eğer biri Allah'ı seviyorsa, onun sevgisini kazanmak için bütün varlığını sarf eder. Hayatını sarf eder. En çok neyi seviyorsan onun peşinden koşarsın, onu istersin. Sorunumuz burada zaten. Dünyayı seviyoruz, dünyanın peşinden koşuyoruz, biz Allah'a iman etmişiz diyoruz. Yok. Senin iman ettiğin dünyadır. Senin sevdiğin dünyadır. Senin taptığın dünyadır. Evet, iman, Allah ve Resulünü her şeyden çok, canından çok sevmektir. Malını, canını onun yolunda feda etmektir, feda edebilmektir. Ahirete iman, ahireti dünyaya tercih etmektir. Ahireti dünyaya tercih etmedikçe ahireti kazanması mümkün değildir birinin. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? İnsanlardan öylesi var ki Rabbim bana dünyada ver derler. Onların ahiretten nasibi yoktur. Allah'tan istiyor. Dünyayı ahirete tercih ettiği için Allah onun ahiretten nasibi yoktur dedi. Senin ahireti kazanabilmen için ahiretin senin için dünyanın önünde olması gerekir. Üzerinde olması gerekir. Hayatını dünyaya göre değil, ahirete göre yaşaman lazım ki ahireti tercih etmiş olasın ki kazanabilesin. Bakıyoruz, dünyayı mı tercih etmişiz, ahireti mi? Allah'ı mı tercih ediyoruz, başkalarını mı? Resulünün örnekliğini, hayatını mı tercih ediyoruz, yoksa başkalarını mı? Evet. Yeterli oldu mu?